Bir şey söyleyeceğim. Hı. Şimdi bu Meryem'in davasını ben alsam yani nasıl olacak? Ne değişecek? Boşuna umutlanacak.
Yani umutlansın işte. Zaten bana olan güveni bayağı sarsıldı. Güven tazeleriz. Yani kız çıkacağım zannediyordu.
Ama zaten yani suçu o işlemiş. İtiraf etmiş. Yani nasıl çıkmayı bekliyor ben anlamıyorum. Senin bu kazayla ilgili bana söylemediğin bir şey var mı Oktay?
Şimdi soruyu alıp nasıl buraya getiriyorsun ben anlamadım. Niye saçma sapan konuşuyorsun sen ya? Ne söylemeyecekmişim sana?
Ne oluyor? Sakin ol, bir şey yok.
İyi tamam, sakinim.
Kim?
Bilmiyorum. Efendim? Evet benim. Ne? Kızını sordu mu? Söylediniz mi? E ben gelene kadar bekleyin demiştim. Tamam bekleyin, hemen geliyorum. Dediğimi yapın.
Ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Meryem'in babası uyanmış. Kızını sormuş, hapiste demişler. Halledip geleyim şunu.
Çıkarın beni. Can benim değil mi ya? Çıkmak istiyorum ben.
Arif Bey sakin olun. Çıkamazsınız şu an.
Nasıl sakin olayım? Kızım, kızım, kızım hapiste. Nasıl, nasıl sakin olayım? Heh. Hani nerede kızım? Heh. Yine uyutmaya mı geldin beni?
Arif amca dur, bir tarafına bir şey yapacaksın şimdi, yapma.
Hani çıkaracaktın kızımı? Sana güvendim ben. Kızım sana güvendi.
Karşı taraf çok güçlü. Hakimi satın almışlar. Kaza olduğunu ispatlayamıyoruz.
Söyleyeceksin. Diyeceksin ki ben de arabadaydım diyeceksin. Görmedik diyeceksin. Kazaydı diyeceksin.
Bunun Meryem'e bir faydası olmaz. Lütfen benim işimi bana bırakın.
Nasıl bir şey söylemez? Nasıl izin verirsin buna? İnsan bilip de nasıl susar? Neden? Neden? Alnına ne oldu senin? Ha? Ya boynuna ne oldu?
Ufak bir kaza yaptık.
Meryem'in boynundaki iz sağ tarafındaydı.
Emniyet kemerinin izi o. Meryem yanında oturuyordu. Arabayı sen kullanıyordun değil mi? Onun için söylemiyorsun.
Arif amca senin kafan karışmış, doğru düşünemiyorsun. Meryem itiraf etti.
Hayır, Turan'a söylemeliyim. Turan'a söylemeliyim. O halleder bu işi. <laughs> İpliğin pazara çıkacak. Ah, ah, ah benim saf kızım. Ah benim saf kızım. Nasıl inandı sana? Nasıl inandı?
Meryem itiraf etti. Ben de onu kurtarmaya çalışıyorum.
Kızım, kızım senin cezanı çekiyor. Kızım senin cezanı çekiyor. Hesabını vereceksin. Hesabını vereceksin. Hesabını vereceksin. Hesabını vereceksin.
Savcı bey.
Hastamız dava tanığı. Hayati riski var. Ben savcılıktan yazı göndereceğim. O zamana kadar kimse giriş çıkış yapmayacak, telefonla konuşmayacak.
Yoğun bakımda zaten.
Ben nasıl girdim o zaman hanımefendi? Bana bak. Yoğun bakımda içeride dışarıda. Kimseyle konuşmayacak.
Tamamdır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.